Herkese merhaba. Bu videoda atmak üzere olduğumuz kırılan ve onun çifti olan bardakların dönüşümünü paylaşıyorum. Video boyunca boyama, vernikleme ve süsleme aşamalarını tüm detaylarıyla göstereceğim. Öncelikle gerekli malzemelerden başlayalım. İlk aşama için dönüştürülecek olan bardaklar, birkaç renk akrilik boya, fırçalar ve bant. Boya olarak Artdeco'nun akrilik boyalarını kullandım. Bu kadar fazla boyaya gerek yok. Elinizde ana renkler siyah beyaz varsa çubuklar yardımıyla karıştırıp farklı renkler elde edebilirsiniz. Bir de ekranda da görüldüğü gibi miktar olarak çok fazla boya kullanmanıza gerek yok. Gördüğünüz gibi boyadan minicik sıksanız da tüm işlem için yeterli oluyor. Evet, boyamaya yavaştan geçelim. İlk olarak boya olmasını istemediğim yerler için bant yapıştırıyorum. Bir de bu bant yapıştırma olayı hızlı ve rahat boyama kolaylığı sağlıyor. Pembe ile boyamaya başlıyorum. Bu işlemde daha çok soft renkler kullanacağım. Sonra uzun zamandır akrilik boya kullanmadığım için suya biraz fazla batırmışım fırçayı. Siz ne kadar az su kullanırsanız o kadar iyi. Hatta hiç kullanmasanız da olur. Ama tabii bunun telafi etmenin yolu var. Boyadan birkaç kat geçince problem ortadan kalkıyor. Bantlarla ayırmış olduğum bu büyük parçaları sırayla pembe, turuncu, lila ve sarı renklere boyadım. Bu tarz dönüşümler genelde ihtiyaçtan yola çıkarak akla geliyor. Günler önce iki tane mini kaktüs almıştık. Bir türlü büyük, biraz daha büyük bir saksıya dikemedik. Sonra annem şu bardaklar kırılmış atıyorum derken bu fikir geldi aklıma. Sizler de kırılan, bozulan eşyalarınızı bu şekilde değerlendirerek, dönüştürerek işlevsel hale getirebilirsiniz. Biraz kurumasını bekledikten sonra ikinci katı geçtim ve hatta bazıları için üçüncü katı bile geçtim. İstediğim aşamaya gelince ve kuruyunca yapıştırdığım bantları çıkardım. Eğer boyamak istediğiniz objede beyaz alanlar olmasını isterseniz bu kısımları aynen bu şekilde bırakabilirsiniz. Ben boyanmamış alan bırakmak istemediğim için şimdi bu şeritleri boyamaya geçtim. Koyu mavi ve yeşille kontürler çektim.
Ve içlerini de yine soft renklerle boyadım. İstediğim seviyeye gelebilmesi için daha önceki gibi, e, yine iki üç kat işlem yaptım. En son hali ise bu şekilde oldu ve kurumaya bıraktım. Şimdi de ikinci bardağın boyama işlemine geçtim. Bu bardağı boyarken hiç bantlarla şerit çekmedim. Tamamen gelişine kafama göre boyadım. Bu bardakta da önce daha çok koyu tonlarla boyamaya başladım. Bardağın bir tarafına genellikle mavi ve yeşil tonlarında şeritler çizdim. Diğer tarafına ise önce pembe bir daire çizerek başladım. Etrafına da pembe, kırmızı, sarı, turuncu tonlarını yoğunlukta kullanarak dalgalar çizdim.
Bardağın kulpunu da kırmızıya boyadım. Boyamış olduğum bardağı masaya koyduğumda ağız kısmında boyarsam daha hoş durabileceğini düşünerek turuncu renge boyadım. Kulp kısmının ikinci katını geçerken elim yanlışlıkla kaydı ve pembe alana kırmızı bir nokta koymuş oldum. Kötü durmasın diye her yere benekler ekledim. İyi ki de elim kaymış. Böyle daha iyi oldu sanki. Diğerinin üst kısmını boyadım ve güzel durduğu için hemen ötekini de pembeye boyadım. Ve ilk gün bu şekilde tamamlandı. Ben iki günde yaptım çünkü geç başlamıştım. Sabah başlarsanız akşam da bitirebilirsiniz. Düzgün bir şekilde kuruması için ben bir gün bekledim. İkinci günün malzemeleri ise vernik ve süs için pomponlar ve jütip. Önce verniklemeden başlayalım. Artdeco'nun parlak su bazlı verniğini kullandım. Bu işlemi hem daha parlak görünmesi hem de boyanın kalıcılığı için yaptım. Hatırlarsanız ki boyayı birkaç kat yapmıştım. Verniği de aynı şekilde iki kat yaptım. Tabi aralarda kurumasını bekleyerek. Vernikler kururken jütip ile bildiğiniz saç örgüsü şeklinde örgü yaptım ve iki eşit parçaya böldüm. Bu parçaların uçlarını da silikon tabancası yardımıyla sabitledim. Verniklerini sürdüğüm bardaklar kurudu ve istediğim gibi parlak bir görüntüye sahip oldu. Şimdi sıra süslemede. Yapmış olduğum örgü parçalarını ikiye katlayarak bardağın kırılan kulpunun olduğu yere kulp görünümünde yapıştırdım. Aynı işlemi tam karşısına gelecek şekilde de yaptım. Bu işlem çok da sağlam bir işlem değil. Tamamen dekoratif amaçlı, göze hitap etmesi için. Daha sonra bütünlük sağlansın diye ipten küçük bir parça daha kestim. En alt kısma bir sıra olacak şekilde yapıştırdım.
Birinci bardağımızın dönüşümü bitti. Sıra ikincide. İkincinin süslemesinde ise renkli pomponlar kullandım. Silikon tabancası yardımıyla pembe dairenin içine beyaz bir pompon yapıştırarak başladım. Birbirine zıt renk olacak şekilde pomponları yapıştırdım. Renklerin kesişim noktalarına da pomponlar ekledim. Sizin de gördüğünüz üzere iki bardağın da ilk hali arasında dağlar kadar fark var şu an. Evet, şimdi de günlerdir bir kenarda bekleyen kaktüsleri yeni hazırlamış olduğum bu renkli vazolara yerleştirme vakti. Bu arada hızlıca kaktüs bakımından da bahsedeyim. Kaktüsler adı üstünde çöl bitkisi ve çölde en fazla sıcaklık var ve su yok. Tamamen bu mantıkla kaktüslerimizi çok güneş alan bir yere koymalıyız ve de sık sık sulamamalıyız. Yani kuru olduğuna inandığımızda, gözlemlediğimizde kaktüslere suyunu vermeliyiz. Böyle her gün falan sulamak yok kaktüsleri. Önce vazoların alt kısmına biraz toprak koydum. Sonra mini kaktüsleri yerleştirdim. Biraz daha toprak ekleyip sıklaştırdım. Ortalığı toparladıktan sonra yeni saksılarımıza yakından bakalım. Evet, eğlenceli bir dönüşüm videosunun sonuna geldik. Sizler de bu şekilde kırılan ya da atmak üzere olduğunuz objelerinizi değerlendirebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bu arada eğer beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Mutlu günler.